Mesela Oslo görüştürmelerini kim sızdırdı? O kayıtları kim yaptı? O kayıtlar nasıl Avrupa ülke istihbaratlarına geçti sorusunu HakanFidan hala açıklamadı. HakanFidan her olayda olduğu gibi burada yine hedef şaşırtıyor. Oslo görüşmeleri sızdı. Ben de bir Ankara gazetecisi olarak Hakan Fidan'dan randevu istedim. O da o günlerde randevu verdi. Bir meslektaşımla beraber Hakan Fidan'ın yanına gittik. MİT Müsteşarlığı'na. Off the record bir görüşmeydi. Görüşmenin kendisi de off the record'tu. Yani içerikleri bırakın, kendisi de off the record. Hiç kimseye ben bunu anlatamayacak. Bu saatten sonra off the record diyemeyeceğim. Artı bu şahitliğin çok önemli haber değeri var. HakanFidan da bunu konuşurken dedi ki biz de elimizde ses mühendisleri var. Masanın etrafında kim nerede oturuyor zaten biliyoruz. Sesin dalgalanmasına göre kaydın kimin üzerinde olduğunu bil- öğrendik. Kayıt P K K'lı birisinin üzerinde. Peki dedim nasıl oldu da bu ses kaydı sızdı etti? İşte dedi Brüksel'de bir P K K ofisinde ele geçmiş, oradan sızdı. Bana bu şekilde anlattı. A. Bana yalan söyledi. B. Zaten gerçek buydu. Sonra iş cemaatin üzerine kaldı. İşte Erdoğan'ın cemaati bitirme planları ortaya çıktıktan sonra. Ve e, o süreçte bana çok önemsediğim bir cümleyi söyledi. Ya dedi bak karşında uzman bir yıllarını dağda geçirmiş terör örgütü var. Onlarla müzakere ederken zaman zaman böyle tabiri caizse bol keseden atarsın. Çünkü onları masada tutmak, belli bir oranda e, gazlarını almak için. Ne demek istiyorsunuz dedim. Ya dedi ki mesela şöyle dedi işte dışarıdan birisi dedi bizim kayıtlarımızı dinlese o ses kayıtlarını bizim ülkeyi sattığımızı düşünür. Bakın bu cümle o kadar keskin bir cümle ki ben bunu unutmadım ve hemen çıktıktan sonra notu aldım. Hatta yanımdaki meslektaşımla da sonra şunu konuştuk. Ya yanlış duymadık değil mi dedim. Bu cümleyi söyledi. Evet bu cümleyi söyledi. Mesela Hakan Fidan'ın bunu açıklaması gerekiyor. Artık önlerinde hiçbir engel yok. Türkiye'de medya yok. Kimse ne savcı soruşturma açabilir ne medya eleştirebilir. Siz bu cümleleri neden ettiniz? Siz orada ne vaatte bulunmuştunuz? Bakın şunu tekrar iddia ediyorum ve söylüyorum. Oslo görüşmesinin kayıtları kimin elindeyse lütfen yayınlasın. Herkes görsün ya bu konuşmalarda ne oldu? HakanFidan neleri vaat etti de bana böyle bir ifadede bulundu? Ya da HakanFidan orada kabul edilemeyecek neleri söyledi de bu, bu kayıtlar sızdı?